Merhaba, bu videoda WordPress yaptığımız bir siteyi içeriğini dışarıya aktarmayı göstereceğim. Burada evet, admin panelimize giriş yaptık. Araçlar, dışa aktar diyoruz. Burada tüm içerik, yazılar, sayfalar, iletişim formları, Option Firework diyor. Burada bizim temamızın vesaire yaptığımız temel ayarları alıyor. Bu ekstradan bir seçenek, yüklediğiniz temaya bileşene göre gelebiliyor. Tüm içerik, yazılar, sayfalar vesaire kategoriler, onların hepsini içeriğine alıyor. Aktarım dosyasını indir diyoruz. Burada bize şey yapmıyor, dosya olarak vermiyor. Sadece bu indirdik. Niye indirdik? Bize XML olarak verdi. Gördüğünüz gibi şu zaten merhaba dünyada yorum paylaşılmış, gönderi açık şu an. Buradaki diğer örnek sayfamız, ayarlar kısmımız, İletişim formundan gönderildi diyor. Burada bir iletişim formunun ayarları var. Bunu gönderdik. Bu videomuz bu kadar.